Süleyman Demirel Üniversitesi 2025 yılı mezuniyet töreni renkli ve duygusal anlara sahne oldu.
Şu anda gördüğünüz üzere arkamda büyük bir coşku var. Süleyman Demirel Üniversitesi mezunları kortej yürüyüşü yaparak mezun olmanın gururunu yaşıyorlar.
Geliştireceğine ve elde ettiği verilerle toplumsal kalkınmaya zemin oluşturacağına yürekten inandığımız, Türkiye'nin bilim ve kültür dünyasına yeni katkılar sağlayacak İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi mezunlarımızı alkışlıyoruz şimdi de.
Kortej yürüyüşüyle başlayan törende öğrenciler birbirinden yaratıcı ve esprili pankartlarla dikkat çekti. Hem güldüren hem düşündüren pankartlar Süleyman Demirel Üniversitesi mezunlarının mizah anlayışını bir kez daha gözler önüne serdi. Törene katılan öğrencilere Süleyman Demirel Üniversitesi'nde geçirdikleri yılları ve üniversitenin onlara neler kattığını sorduk.
Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok mutluyuz, çok seviniyoruz. Mezun oluyoruz. Biraz heyecanlandım.
Mezun olmak açıkçası çok üzüyor beni ama yapacak bir şey yok. Önümüzdeki iş hayatına bakacağız artık.
Duygu düşünelim, mutluyuz, üzünlüyüz, şaşkınız, her şey var. Bir yıl, 4 yıl nasıl geçti bir hiç hatırlamıyorum.
Güzel anılar elde ettik. Umarım herkesin hayatında, bundan sonraki hayatında başarılar devam eder. Mutluyuz. Çeşitli duygular yaşıyoruz.
Yoldayım, tam yolu yara yara iniyorum.
Bu yani.
Süleyman Demirel Üniversitesi'ni bir daha seçer miydin?
Evet, kesinlikle seçerdim. Eğer geriye dönebilseydim yine kesinlikle seçerdim, evet.
Bir daha seçerdim ama bizim bölümümüz çok zordu. O yüzden bayağı bir zorlandık ama emeklerimizin karşılığını alacağız.
Evet, seçerdim. Yani hem üniversite öğrencilerine yönelik olsun çok yardımcı oluyorlar. Yani tercih ederdim. Yine ilk tercihim olurdu.
Bir daha seçer miydim? Seçerdim ya. Açıkçası hocalarımızın tavrından, ilgilerinden çok memnunuz. Bizimle cidden çok özel bir şekilde, hani sadece hoca gibi değil de bir büyük gibi, arkadaş gibi, baba gibi, abi gibi hepsi bizimle ayrı bir ilgilendi.
Bu okuduğun süre zarfı boyunca sana kattıkları nelerdi üniversitenin?
Birçok şey kattı. Bir kere hocalarımız çok değerliydi. Onların bize kattığı bir sürü şey oldu. O yüzden çok mutluyuz.
Bana çok arkadaşlık kattı. Açıkçası çok sosyal biri değildim ama üniversiteye gelince çok sosyal biri oldum. Arkadaşlarım, çevrem çoğaldı. Bu benim için çok güzeldi.
Birçok şey kattı, birçok tecrübe, birçok kelimelerle anlatılamayacak kadar güzel anılar kattı. Birçok anı biriktirdim, birçok güzel de tecrübelerim oldu.
diyebilirim.
İlk günümü hatırlıyorum okuldaki. Hocam bize raconlarını hatırlıyorum. Okula geldiniz, kendinize bir şey sandınız hesapları falan filan derken. Ama 4 yılın sonunda çok güzel tecrübeler, çok güzel arkadaşlıklar, çok güzel dostluklar, iyi kötü zamanları gördük buralarda. Yeni bir şehire geldik. 4 yılımız burada geçti.
Törene katılan Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nihat Ayyıldız, 2025 yılında 6500 öğrencinin mezun olduğunu belirterek Süleyman Demirel Üniversitesi'nin bölge ve ülke için nitelikli insan gücü yetiştirmeye devam ettiğini söyledi. Üniversitenin büyüyen yapısına dikkat çeken Ayyıldız, Süleyman Demirel Üniversitesi mezunlarının her alanda fark yaratacağına inandığını ifade etti.
Tabii ki 32. yılda mezun vermenin başka bir gururunu yaşıyoruz. Tüm ailelerimizle, öğrencilerimizle, mezunlarımızla bu keyfi tadıyoruz. Umuyorum ki bundan sonraki yaşantılarında bu mezuniyet kadar bu mutluluğu yaşarlar. Ülkemize yaklaşık 6500 2025 yılı itibariyle 6500 mezun veriyoruz.
Sağlık hizmetleri alanında nitelikli yardımcı sağlık personeli olarak insani
Onların mutluluğunu yaşıyoruz. Onlarla gurur duyuyoruz.
Süleyman Demirel Üniversitesi mezunları kep atma töreniyle yıllar süren emeklerinin finalini yaptı. Renkli görüntüler ve duygusal vedalarla 2025 mezuniyet töreni hafızalara kazındı.